Mobilyalarımı göstereceğim de ben birazını koydum, dayanamadım. Hemen uzatmadan başlayalım çünkü ben çok sevdim bunları. Ay! Arkadaşlar bakar mısınız? Oreo var. En sevdiğim çubuk krakerler var. Pat pat var. Şeker var. Ay çok güzel. Turta var. Turta herhalde. Masalarımız var. Sandalye. Bu ters koyuluyor ama diğer tarafından da görebiliyoruz. Burada çek. Bakın. Çorba devamı. Ama daha bunlar yetmez arkadaşlar. Bunlardan daha fazlası var. Onları da koyayım. Evet arkadaşlar koydum ama onu en sonunda göstereceğim. Burada tenceremiz var. Çok tatlı. Yine bir sandalye. Sen de bir git. Şekerimiz. İç şeker dolu ama gerçekçi. Yine bir şey. Ama bu sefer raf raf.
Oğlum atma işte.
Çiçeğimiz. Burada eldivenlerimiz var ve yumurtalara bakar mısınız? Çok tatlı. Yumurta olduğuna benzetmemiş olabilirsiniz ama üstünde bakın egg yazıyor, yani yumurta. Yine şey halı. Ama şeye dokunulmuş. Neyse hadi gördünüz ama fotoğrafını gördünüz, daha siz şeyleri görmediniz. Arkadaşlar şu tabağa bakar mısınız? Çok tatlı ama bunların devamı da var da. Silinmiş. Bu var. Bakar mısınız? Pastaya bakar mısınız ya? Çok güzel. Bu ne olduğunu bilmiyorum. Herhalde kedi tırmalama şeyi. Musluk. Ama musluğun kafası yok. Çorba ve tencere. Tencere diyorum. Şimdi geldik. Lan. Koltuğumuza bakın, oturduk. Pembesi de var. Buna da oturabiliyoruz. Bir dakika. Bunlara da oturuluyor.
Ve bunlara da oturuluyor. Ama ben en çok bunları sevdim. Bunlar sürülmüyor. Sadece oturuluyor. Bakın sürmeye deniyorum, olmuyor. Evet. Bir bunun yumurta nereden çıktı? Oh. Oh. Aa, orada bir tane daha. Aa!
Çoğu kişi hoş bir figüre sahip olmak için çok katı diyetler yapıyor. Genellikle de hızlı sonuç veren tek yönlü diyetleri tercih ediyorlar. Fakat bu katı diyetler kilo vermekten yoğun saç dökülmesine de neden oluyor. Uzmanlar da tam da bu konuyla ilgili uyarıyor.
Patlar. Kaçıyorlar la. Evet, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ama bakın ben en çok şunu sevdim ya. Bundan da iki tane koymuş. Arkadaşlar bakın bunlar kırılıyor. Ama kırıldıklarında bakın ne çıkıyor. Ay, çok güzel. Bakın. Ay çok güzel. Ama arkadaşlar bunlar kırılıyor. Bunlarsa böyle. Şimdi bunları silelim.
Yumurta, mantar, istiridye, balıklar mesela, karaciğer, kuru baklagiller. Bunlar mutlaka bir insanın beslenmesinde olması gereken yiyecekler. Bunlar bizim saçlarımızı birleştirir, bedenimizi besler. Daha çok kızıl renklendim. Sonra yavaş yavaş sıkılaşmaya başladım.
Şunları da kıralım.
Dökülmeleri, ciltte kurumalar,
Yeni mod bağlayacağız.
kabızlıklar ortaya çıkabiliyor.
İnternetim bağlı mı? Bağlı.
Bir araştırma var sırada. Amerika'da 800 kişiyle yapılan çalışmada
Modumuz burada. Ah, benim. Anne ne zaman gelecekler? Kaç saat? Heyecanlanıyorum.
Çocuklarıma, eşime, dostuma, tanımadığım kişilere bile.
Yardımseverlik hem ruh hem de beden sağlığına iyi geliyor.
Arkadaşlar maalesef bağlayamıyorum. Çünkü internetimiz çekmiyor. Evet, babam internetimizi yatırmadı. Zor zor kullanıyorum ama benim bağladıklarım arkadaşlar şu ve bu. Bunları bağladım.
İsonem Boya ve Yalıtım Teknolojileri hava durumunu sunar.
Beğen. Beğen. Pardon.
Kalemler daha iyi
Bakın şunları da beğendim. Onları da bağlayacağım. Şunu da beğendim. <laughs> Şunu da. Bunu da. Beğendiklerimi sırayla şey diyeyim. Ay bunlar güzelmiş.
İsonem Boya ve Yalıtım Teknolojileri hava durumunu sunar.
Neyse bunu yapacağım dursun.
İyi.
Bu da dursun, yapacağım.
Anne tane tane.
Niye defter?
Bami tane tane.
Anne o
Şunu beğendim.
Senin resim defterin var mı?
Bunu beğendim. Bunu beğendim. Şunu beğendim.
Çantana şimdi bak. Matematik defterine, hayat bilgi defteri.
Okey arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O zaman bay bay.
Burada bırakmayacağız, tamam mı?